Öncelikle herkese merhaba. Ben Sıla, soyadım Özdemir. Sancaktepe Belediye Spor Kulübü'nde stoper olarak görev alıyorum. Bugün burada Cumhuriyetimizin 100. yılına özel bir turnuvada arkadaşlarımızla birlikte takımımız adına boy gösterdik. Çok keyifli bir maç çıkarttık. Bir bir berabere bitti. Kardeşlik, dostluk kazandı. Bu özel yılda, Cumhuriyetimizin bu özel yılında burada olmaktan gurur ve mutluluk duyuyoruz. Hepinize teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Merhaba, ben Rabia, soyadım Kılıç. Sancaktepe Belediye'de oynuyorum. Mevkim sol açık. Berabere kaldık. Başka ne diyeyim? Bu kadar.
Herkese merhabalar. Ben Karadeniz İdman Ocağı Spor Kulübü'nden Esin Korhan. Santrafor mevkisinde oynuyorum. Bu turnuva ile ilgili Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümüyle üzerine olduğu için çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir uygulama. Maçla ilgili de kafa kafaya bir maç oldu. Rakip takımı da kendi takımı da tebrik ediyorum. Bu kadar.
Merhaba öncelikle. Ben Gülnur, soyadım Kaplan. Karadeniz İdman Ocağı'nın takımında sol bek oynuyorum. Güzel maçtı yani. Karşı rakibimizi de tebrik ederim. Güzel maçtı.
Merhaba, ben Zeynep Sukuyu. Karadeniz İdman Ocağı'nda oynuyorum. Mevkim stoper. Karşı takımı tebrik ediyorum. Kafa kafa bir maçtı. Beraberlik aldık. Güzel bir maçtı. Ellerine kollarına sağlık.